Merhaba arkadaşlar, Gameplay'ın yepyeni bir bölümünde hoş geldiniz.
Baba.
Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz parkurun. Efe ve Barış'la beraber. Aslında arda arda çekiyoruz, çaktırma.
Evet.
Değil mi Efe?
Hadi baba, hadi bay bay.
<gasps> İyi ki böyle yaptım.
Konuştuk yetmez mi?
İyi ki kaydettim.
İyi hadi bay bay baba ya. Bugün sen benim yüzüme kapattın.
Ama ben burayı kaydetmedim.
Ben de senin yüzüne kapatacağım mı değişeceğiz? Ne? Ya hadi bay bay ya. Neden? Tamam ben istiyorum.
O bana terbiyeli konuşma.
Benim duygularım daha önemli.
Babanla mı konuşuyorsun hala?
İyi.
Puanıma bak puanıma.
Hadi bay bay.
Bölmeme bak bölmeme.
Oh be.
<laughs> yüz otuz bir.
İyi.
Arkadaşımın okul numarası.
Kim?
Dalga geçme.
Kim?
Senin mi?
Evet.
Efe'nin okul numarası kaç? Efe'nin okul numarası yüz otuz bir. <laughs>
Ha, arkadaşımın.
Senin mi dedim, niye evet dedin?
Benim arkadaşımın.
Hayır, isyankar oldum. Neyse.
Numaram birinci sınıftan beri hep altı yüz yedi oldu.
Ne?
Benim e, benim numaram birinci sınıftan beri hep altı yüz yedi.
Benimki de seksen yedi.
Benimki şu an otuz üç.
<laughs> Ha.
Ya oğlum ya, laga bağladı, düştüm aşağı. Bizim ezik oyun konsolayla kırk sekiz'e. Darksun bir de benim bir önümde.
Oha. E sen de yüz otuz birdesin. Bir şey diyor muyuz?
Evet, yüz otuz ikiye geçtim. ikiye geçtim.
Ha?
Ben niye buradan başladım şimdi?
Bak.
elli oldum en azından, o da şükür. Bu elliyi bulamayanlar da var.
Hayır, bu oyun oynamayanlar var evet. <laughs> Efe otuz dörde hangi ara geçtin lan?
Allah sırf arabasını çek.
Daha oğlum benim ara arkamdaydın oğlum. Hile mi kullanıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Hayır.
Ben düştüm aşağı. Ben niye yüz otuz ikiye geçtim?
yüz otuz yedi.
Ben niye yüz otuz ikiye indim ki?
Çok iyi bir rakam.
Oha. Efe'ye bakıyorum bakıyorum hemen çoğalıyor lan.
Ulan İstanbul sen mi küçük ben mi küçük?
Efe hangi ara çoğalıyor lan bu? Efe'ye bir bakıyorum, Efe geçiyor da geçiyor.
Evet Efe profesyonel bu oyunda.
Aslında soyadı geçiyor değil de Özdemir de neyse.
İyisiz. İyisise döndüm. İyisiz zamanlar.
Oha yüz kırk.
Hayır, söyleme o lafları. La ben niye yüz otuz ikideyim ya? Bak kaydetmiyor oyun, şerefsiz oyun.
Aha ikinci olmuş Efe. Oyunun ikincisi şu anda.
Oyun sana söylememem için bana bir özel bir sebep söyle. Ağzını. Neyse.
Özel bir sebep.
<laughs>
<laughs> Ben elli iki.
Oyun dedim, sen Efe demedim ama.
Ha?
Ha tamam.
Bana mı dedin? O zaman ben de diyorum ki özel bir sebep.
Mal oyun sen misin?
E benim işte.
Sen oyun musun?
Evet.
Çocuk mal.
E benim içimde de oyun var. Oyun konsolu üç bin.
Ben oyun konsolu demedim, oyun dedim.
Tamam ama bunun içinde de oyun konsolunun içinde konsol ve üç bini silersek oyun oluyor.
Öldürün beni.
Peki. Hiç sakınca yok. İstediğin her zaman.
Bu arada çok havalıyım yani. Her zamanki gibi. Roblox'ta.
Tamam, benim oyun yine kaydolmuyor.
Of elli ikiyi nasıl yaptınız ya? Zor.
Biraz bekle sarı yerlerde. O zaman kaydolur.
Ha? Hayır. Ben e, sarı yerlerde beklediğim zaman ölüyorum.
Hayır. Mal biz o sarı yerleri demiyoruz. Siz kesin senin bahsettiğin yerleri
İkinizi de göremiyorum.
Aha.
demiyorum.
elli üç oldum be. Helal bana. Takip işte.
Ben yüz kırk sekiz.
<laughs> Ya ben zaten hepinizi geçerdim de tabii yani. Acıdığım için.
Aynen ben de. Aa doğru ya.
Şahan.
Zaten geç.
Duygusallaştırmayın beni. <laughs> Ne var?
Şahan. Şahan.
Ne?
Video çekiyor mu şu anda?
Evet.
Bak bir.
Ya.
Tam bitirirken oyunu. Tam sarıya değerken ölünür mü?
I, çi, ı, ı,
Tam A kaydetmiş, iyi tamam. Sarıya değdim tam öldü. O zaman öldüm.
Ah be. Bak nasıl yapacağımı unuttum ya.
Hayır.
Aa, ölmedim. Oyun laga bağladı. Öleceğim diye korktum. Ölmedim. Efe'ye yetişeceğim.
Evet be. En sonunda. Ah ah ah. Küçük beyefendi.
Ama görüşmeyeceğiz. Aha ha ha.
Öldürün beni Efe. Efe sen espri yapma.
Espri.
elli beşi siz nasıl yaptınız? Ha tamam gördüm.
Ben ne bileyim oğlum ya. Onu mu hatırlıyorum ya?
Sen, sen soğuk bir espri yapayım mı?
Yapma.
Barış. Soğuk bir espri yapayım mı?
Ha? Yaparsan üşürüm ama.
Soğuk bir espri yapayım mı?
Yap yap.
Kaç, kaç derece olsun?
Yap Allah'ım.
Aha.
Oğlum elli altıyı nasıl yaptınız ya?
Agasını aşağı düşüyordum.
Baran bir susar mısın?
Ben bir, birde doğdum ya.
Hayır. İntihar.
Oyun konsolu üç bin rezil olamaz.
Oldu bile.
Gördük.
Oha adam yüz doksan sekizde. Ya ben beşinci oldum ama ya.
Hiç yoktan iyidir.
Biz yüzlerdeyiz, çocuk daha ellilerde. <gasps> Ya yanlış yere zıpladım mal şu an.
Fuck you.
Aynen mal şu an. Gerizekalı şu an.
Efe söverim ha. Ana bacı.
Ya ben nasıl yapacağım bu elli bir, elli altıyı ya?
Ha ne oldu şimdi?
Aa tamam, onlar da öyle.
Hayır.
Yaptım.
Oy daha da yüz kırk dokuz.
Büyük başarı. Bunu kutlamalıyız yavrum.
Nasıl amca?
Daha da yüz kırk dokuzda ezik ezik.
Bana ezik deme, sen oynamıyorsun bile.
Ne hayır.
Vallahi oynamanı düşünemiyorum yavrum.
Kaçıncı bölümdesin o kaçıncı bölümde?
Bana tablette oynuyorsun. Eğer sen oynasaydın biri bile geçemezdin.
<laughs> yediyi geçemezdi
Geçen.
Tablette oynanılıyor mu lan?
ama yedi çok zor.
<laughs> Çok zor.
Tablette oynanılıyor mu?
Ben altmış bire gelmek için de zorluklar çektim, sen biliyor musun?
Efe!
Ha.
Tablette oynanılıyor mu?
Evet.
Kardeşin hep mi tablette oynuyor?
Evet. Abim de bilgisayarında oynayabilir ama maalesef o oynamıyor.
Oğlum siz kaç kardeşsiniz?
Gerizekalı. Hayır ya, niye yaptın Şahan? Senin yüzünden ölüyorum şu an.
Mal mısın?
At, bakayım kaç olmuşum dedim, altmış dörtte baktım düştüm ya. İyi altmış dört olmuşum, bunu bulamayanlar da var.
Yemek lazım yani.
Aa, orada ev gibi bir şey var, o ne acaba ya? Bunlar ne yiyor ne içiyor acaba, onu anlamadım bir gitti.
Adam ye-, adam nasıl yedi yüz yirmi oldu ama ya. Oğlum çok kasıyor, iki düşüp duruyorum ben de ya kasayı.
Oynuyor oynuyor. Nasıl olduğunu söyleyeyim mi?
Heh.
Oynuyor oynuyor.
Şu an şimdi bana yetiş de göreyim.
<laughs> Kaçtasın ki? E ne var, yetişir.
Ben şu an yüz altmış dokuzdayım.
E yetişir.
İnadım inat sana yetişmezsem neyim demeyeyim de yetişeceğim.
Aa, insanlar. İnsanların üzerinden atlıyorum.
Evet. Abla.
Evet, noobların. Bahan gibi.
Abi adamlar işsizlik yapmışlar, bu bir şeyler bir şey bulamamışlar. Hep aynı şeyleri tekrar ediyorlar.
Hayır.
Bu ne biçim bir creeper yüzü?
Ben buraya otur niye oturuyorum? Abi oturarak gidiyorum ya, sinir etti beni, öldüm onun yüzünden. Lan çocuk beni geçiyor. <gasps>
Şş, sakin ol.
Serbest mi dolaşılıyor anda? Aa, bunun sonunu düşünüyorum. Ya kaydetme diye bir şey de yok.
Var. Mal.
Var. Sola
Yukarıda save yazıyor.
Bir dahaki güne gidiyor değil mi?
Ebe.
Pembeler kötü. Pembeler kötü. Pembeleri kabul etmeyenler kulübü.
Aa düştüm ya.
Öldürün beni kulüp.
Of.
Pembeler kabul etmeyenler kulübü nasıl pembeleri kabul ediyor?
Ay.
<laughs>
O ay ay yukarıda gitti bak.
Ya zıplayamadım ya. Hani şu toplar var ya yetmiş dördüncü bölüm seviyede.
Bence de.
Maralı sa mavili sa mavili savili yalnız. Mavili savili.
Bu arada kaçtayım baksanıza.
Toplar
Mavili sağ beni.
Kaçtayım baksana.
yüz seksen. Ne var ki bunda?
Ne varsa yapsana.
Yaparım ki ne var? Lan çekmiş lan şeyde.
<laughs>
Efe'ye yetişeceğim, az kaldı.
Ben de yedim. altmış sekiz çocuk yüz seksen birde.
Hayır altmış dokuz. Bak şimdi yüz yetmişim.
Sesin acayip yankı yaptı.
Aa insanların oradan atlıyorum. Efe'nin atladığı yerden. Efe demişti hatta.
Kaç saat oldu onu diyelim.
Saat olmadı lan, abartma. Dak iki dakika oldu.
Bilmem kaç saat oldu.
Ya da üç dakika.
Ha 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 ha. Anladım.
Ya işte zıplayamadım ya. Hadi benim yanıma gelin.
Ya ben niye insanların olduğu yerden başlıyorum ya?
Beni görüyor musunuz şu anda?
Bu oyunun tek hatası kaydetmemesi.
Yok kaydediyor ki.
Hayır, sarıya, sarıya değdiğinde bazen kaydetmiyor.
Yok kaydediyor. Ben de hep kaydettim.
He, bazen kaydetmiyor.
Hata var.
Bak var bak.
Neye
Huu.
Baktım.
bakıyoruz?
Bunu bitirmeyi düşünmüyorum dostum.
Ben, ben zaten hiç düşünmüyorum.
Ben de.
Bence partı burada bitir Şahan.
Daha var lan, sağ dakika var.
Trollük olsun diye bitir bence.
Troll.
Şimdi ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Ne yaptım? Direğe değmeyeceğim.
Bilmem ne yaptın.
Tamam. Sen direğe değ, ben değmeyeceğim. Bana ne? İnadım inat.
Diziye değince bir şey olmuyor.
<laughs> Kardeşin çok biliyor senin, biliyor musun?
Ben aşağı düştüm.
Sen kardeşin, sen kardeşini dövüyor musun?
Hayır.
Ben olsam ben döverdim.
İnadım inatsa, inatsım kim?
Ki nerede yazıyor?
Anladın mı? İnadım inatsa,
Ee,
e, inmadım kim?
inat.
Yes.
Kaçtayım? seksen üç. Baba, ay.
Yüz aldın. Yüz aldın Barış. beş yüz üzerinden.
<laughs>
O bile başarı. Sensin beş üzerinden yüzde sıfır, yüzde bir aldın.
Abi ben nasıl buraya geldim lan? <laughs> Laga bak.
Oğlum ben bir zıplayamadım gitti ya.
Aa!
Hı. Ben sensem sen kimsin?
Aa! Bana.
Şu an.
Oo, yüz doksan ikideyim. sekiz tane
Efe sana bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek misin? Ben sensem sen kimsin?
sormam bile. Ben senim.
Akıllı bıdık seni. Bunu bilen
Abi yüz seksen bir kaydetmemiş ya öf. Arada bir iki bakıyorum ha dakikaya.
Ne oldu? Kaydetmemiş mi?
Ha, geri döndüm bir daha kaydettirdim.
seksen yedi. Hop. Allah.
yüz doksan altı. iki yüze ulaşayım.
seksen sekiz. Pembeden gideceğim.
Efe.
Yalancı.
Yandığın zaman söyle bana.
Ne oldu?
Yandığın zaman bana söyle.
Tamam.
Şöyle. Şöyle basayım ya.
Ya buna benzeyen bir şey vardı, ben burada çok takıldım ya.
doksan. Ha, maviye çıkmayacağız.
He, maviye değeceğim. Kesin maviye değeceğim.
Değmeyeceğim.
Oha. Oha.
Oğlum ben maviye değmedim. Ben neye değeceğim?
iki yüzdeyim.
Ha, maviye değdim ya.
iki yüzdeyim, bu kadını ke geçmezsen benim adım Malefe değil. Zaten değil ama.
Yo öyle.
O zaman geçersen mal Efe.
Ay.
<laughs>
Sen bir dahisin. Büyücü.
Daha ile büyücünün ne alakası var?
O ben nasıl geçeceğim burada? Zıplayacak mıyım? Erken mi zıplayacağım? Ben ne yapacağım burada ya?
Heh. Kadını geçiyorum.
Siz doksanıncı bölümü yaptınız mı?
Evet. Yapmasam iki yüze geçebilir miydim?
Nasıl yaptınız?
Sana ne?
Samonya bir kere.
<laughs> Savaşçının kızıysa bana ne?
Hı, sanırsam bir kere.
Kezban Power.
Hayır ben bu tövbe bu lafımı.
Ya yardım edin.
Bana sen söyleme.
Bak ben yüz doksandayım arkadaşım.
İşte. Ben
doksandasın. Hani lan?
yüz doksan mal.
hepsi yalan.
Ha. Ben de yanıma geleceğim. Yanıma gelsene ya.
Hayır. <laughs>
Nasıl yapacağımı öğret bana sensei.
Kendin öğren sensei'yi.
Yaptım. O da şansıma.
Oyun konsolu doksan birde, ben yüz beşteyim.
doksan iki.
doksan ikide ben de yüz doksan ikideyim.
Ben ikinciyim ha.
Aferin kızıma, ben de dördüncüyüm.
Yakında birinci de olabilirim.
Komik espri, çok komik espriydi. Ben kaçıncıyım? Ben hala beşinciyim.
Mal, o espri değil.
Ben hiç değişmedim.
Al yuvasını aşağı atladım.
Ben o, bu ne biçim bir şeydir? Niye kaydetmedi?
En çok bende oluyor bence.
Kaydet. Kaydet. Niye kaydetmiyor?
Belki iki yüz beştesin.
Anlamıyor.
Anlamıyor, istemiyor, istemiyor.
Bak kaydetti. Kaydetti iki bölüm birden.
Aha. Tamam. Kaydetti.
E beni, e beni.
Ney, videoyu mu?
Şu an kaç saat geçti?
Saat değil, on beş dakika geçti.
<laughs> Vallahi mı? Bana bir saat falan gibi geldi.
Oha ya, ben oyunu bırakıyorum o zaman.
on altı.
<laughs> Bitir, bitirebiliriz.
Bu bölüm bak, ilk bölüm on beş yirmi dakikaydı. Bu yirmi dakika geçti. Bunda da on altı dakika geçti işte.
Öldürün beni.
Tamam.
E, çürüdü bu espri.
Bana sus.